Teknologlar kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte JAWS 2024 serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün ne inceleyeceğiz? Hangi ayarları inceleyeceğiz? Bugün olanaklar menüsünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, çevrenizle paylaşmayı, yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın diyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirim çanını açmayı unutmayın diyorum. Bu arada WhatsApp kanalımız da açıldı arkadaşlar. Aşağıda vereceğimiz bağlantıda WhatsApp kanalımıza da katılabilirsiniz. Bunu da duyurmuş olalım. Hadi gelin geçelim videoya. Evet, JAWS içerik menüsünden olanaklar menüsüne giriş yapıyoruz.
JAWS içerik menüsü. Olanaklar alt menü. İkili JAWS kullanımı alt menü.
Evet, ikili JAWS kullanımı. Nedir arkadaşlar? İkili JAWS kullanımı NVDA'dan da anlaşıldığı üzere uzaktan bağlantı eklentisi. Burada bir bilgisayara erişip ya da kendi bilgisayarımıza erişmesine izin verebiliyoruz. Karşı tarafın bilgisayarını yönetiyoruz. Bir işimiz olduğunda, arkadaşlarımızın yardıma ihtiyacı olduğunda ya da bizim yardımına ihtiyacımız olduğunda bakalım nasıl yapacağız bunu.
Enter. İkili kullanım merkezi alt menü. Bilgisayarıma erişilmesine izin ver.
Bilgisayarıma erişilmesine izin ver. Adı üstünde karşı tarafın toplantı kimliğini buraya girerek erişimi başlat diyerek bakın.
Enter. Menüler kapatıldı. Liste görünümü. Abdurrahman 5-22 bilgisayarıma erişilmesine izin ver.
Karşı tarafın erişmesine izin veriyoruz arkadaşlar.
Eriş.
Bakın.
Toplantı kimliği yazınız.
Toplantı kimliği diyor. Buraya karşı tarafın oluşturduğu toplantı kimliğini giriyoruz ve
Erişime izin ver. Enter. Hata iletişim kutusu.
erişime izin ver diyoruz.
Lütfen.
Ben bir şey yazmadığım için giriş yapmadı. Bu kısmı göstermek istedim size.
Enter. İptal düğmesi.
Buradan iptal diyoruz.
Enter. Kontrol eden bilgisayarla bağlantı kapatıldı. Masaüstü.
Gördüğünüz gibi bize bildirim de veriyor.
JAWS içerik menüsü. Olanaklar alt menü. Enter. İkili JAWS kullanımı alt menü. İkili kullanım merkez. Bilgisayarıma bir bilgisayara eriş.
Peki siz nasıl karşı tarafa bağlanacaksınız? Bir bilgisayara eriş. İşte bu.
Enter. Menüler kapatıldı.
Enter'layalım.
Liste görünümü. Abdurrahman. 5-22. Bir bilgisayara eriş iletişim kutusu. İkili kullanıma hoş geldiniz. Başka bir bilgisayara erişmek için önce ikili kullanım merkezinden bir toplantı kimliği almanız gerekiyor. Başlamak için boşluk tuşuna basın. Erişimi başlat düğmesi.
Gördüğünüz gibi açıklamasını da yaptı. Buradan isterseniz erişimi başlat diyebilirsiniz. İstiyorsanız az görenseniz
İptal düğmesi.
Buradan
Görüntüyü etkinleştir onay kutusu işaretli değil. Boşluk. İşaretli.
görüntüyü etkinleştir yaparak ekranda takip edebiliyorsunuz.
Erişimi başlat düğmesi.
Erişimi başlat diyelim.
Enter. İptal düğmesi. Toplantı ID'si oluşturuldu iletişim kutusu. Diğer kullanıcıya aşağıdaki toplantı ID'sini verin ve bu kullanıcının bağlanmasını bekleyin. Toplantı ID'si 22.30 zamanına kadar aktif olacak. Toplantı kimliği, salt okunur yazma alanı. ZR, ZR528H.
Gördüğünüz gibi toplantı kimliği oluştu. Karşı tarafta bunu nasıl girecek demiştik. Bilgisayarıma erişmesine izin ver deyip oradan toplantı ID'sini karşı taraftan alıp oraya girecek. Yani bizim mesela oluşturduğumuz bağlantıyı atıyorum X arkadaşımız girip erişimi başlat diyecek.
Bağlantıyı kes düğmesi.
Bir saatlik bağlantı veriyor bize, zaman zaman veriyor. Buradan bağlantıyı kes diyerek burayı kapatıyorum.
Enter. Hedef bilgisayar.
Kısaca ikili kullanım bu şekilde.
JAWS içerik, olanaklar alt enter. Bildirim geçmişi insert boşluk, ne.
Bildirim geçmişi insert boşluk ne? Yani bize önceki bildirimleri, ekranda bildirim varsa onu söylüyor.
Enter. Menüler kapatıldı. Liste görünümü. 80 parlaklık düzeyi Explorer 2109. 90 parlaklık düzeyi Explorer 2109.
Gördüğünüz gibi enter'ladığımızda
1-13. Baş. Son. Yeni pencere açılıyor Rec 2043.
buradan da görebiliyoruz.
Escape. Masaüstü. Liste görünümü. A, J, A, W, S, olan, Dil, Ol, Enter.
Tekrar.
İkili JAWS, bildirim geçmişi insert boşluk, ne. Ekran perdesi insert boşluk, F11.
Evet, ekran perdesi mobil cihazlarımıza da kullandığımız, NVDA'da da kullandığımız bir özellik. Insert boşluk F11 yaparak ekran perdesini açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar.
Sentezleyici ve Braille yöneticisi.
Sentezleyici ve Braille yöneticisi. Arkadaşlar burayı çok kullanmadım. O yüzden bunlarla ilgili bir ayar. Burayı siz isterseniz kurcalayabilirsiniz.
Ses kartları alt menü.
Evet, burası da çok güzel bir özellik. Ses kartları. Nedir bu ses kartları? Mesela sizin bir ses kartınız vardır. JAWS'un sesini ses kartınıza yönlendireceksinizdir. Sizin sesiniz de hoparlörden gelecektir. Yani bilgisayarın sesi.
Enter.
Bakın, Windows varsayılan ses kartı işaretli bende.
Windows varsayılan ses kartı işaretli.
Burada seçenekler çıkar.
Hoparlör Realtek Audio. Line 1 Virtual Audio Cable. Hoparlör alt HX. Windows varsayılan ses kartı işaretli.
Gördüğünüz gibi bende varsayılan işaretli şu an için.
Ses kartları alt menü.
Devam edelim.
Ayar merkezi.
Arkadaşlar ayar merkezi, burayı da kısa bir şekilde göstereceğim size. Burası da normalde çok uzun. Çoğunu tam kullanmadığım için hepsini gösteremeyeceğim.
Enter.
Girelim.
Menüler kapatıldı. Liste görünümü.
Burada tüm uygulamalar için kendi kişiselleştirdiğiniz ayarları yapabiliyorsunuz.
Abdurrahman.
Insert 6 ile de sanırım ulaşılabiliyor. Ondan çok emin değilim.
Ağaç görünümü. 0. Kullanıcı.
Ben buradan ulaştım.
Kapatıldı. 1-28.
Bakın burada kullanıcı ağaç görünümü meselesi var burada. Şeklinde oluşturulmuş.
WebHTMLPD. Form kipi. Metin işlemi. Konuşma düzeyi. Kapatıldı.
Gördüğünüz gibi mesela sağ okla açalım.
Konuşma düzeyi. Açıl. 1. Kullanıcı seviyesi orta. 1-3. Konuşma düzeyi.
Gördüğünüz gibi buradan değiştirebiliyoruz boşluklarla.
Boşluk. İleri. En düşük. 3-3. Boşluk. Başlangıç. En yüksek. 1. Boşluk. Orta. 2-3. Boşluk. İleri. En düşük. 3-3. Boşluk.
Gördüğünüz gibi
Boşluk. Orta. 2-3.
bu şekilde değiştirebiliriz.
Kullanıcı seviyelerini ayarla kapatıldı. Konuşma geçmişini etkinleştir işaretli. 0. Konuşma seçenekleri kapatıldı.
Gördüğünüz gibi buradan bu ayarları da kendimize göre kişiselleştirebiliyoruz arkadaşlar.
Escape, masaüstü, liste görünüm, JAWS içeri, olanakla enter, bildiri, ekran, sentezleyici, ses ayar merkezi, klavye yöneticisi.
Buradan klavye yöneticisi, buna girelim.
Enter, menüler kapatıldı, liste görünümü, Abdurrahman, 5-22, Default JKM, JAWS klavye yöneticisi, liste görünümü, Default, 22-119.
Kısaca burayı da göstereceğim. Arkadaşlar burası sözlük. Ctrl Shift D ile tüm varsayılanları yapıyoruz.
Ctrl Shift D. Default 22-119, Dictionary Manager, 23-119.
Pardon, burada
Son, Zoom Software, 119-119, Zoom Software JKM, JAWS klavye yöneticisi, liste görünümü, Alt K hiçbiri, 1-21.
burada kısa yollar varmış. Ben de çok kullanmadığım için
Enhance JAWS Settings for Zoom Control F9 Zoom Software Common, 2-21.
klavye kısa yollarını gösteriyor.
Liste görünümü, Zoom Software, 100 baş, Access, 1-114, Access 2007, Access 2010, Adobe Acrobat, Audible Manager, Bard Express, 6-119.
Bakın burada seçenekler var. Birçok uygulamada kısa yollar gösteriyor JAWS için.
Bible, 7-119.
Buradan bakabilirsiniz. Tabii ki
Borland Developer Studio, Borland Developer Studio JKM, JAWS klavye yöneticisi, liste gör, Next Document Window Control Tab Default Common, 2-7 Escape.
İngilizce. Buradan geri çıkalım.
Alt F4, masaüstü, liste gör, JAWS, O, dil alt, O, Enter, bil, ek, sentez, ses, k, ayar mer, klavye, sözlük yöneticisi.
Evet, işte burası sözlük yöneticisi. Buradan istediğimiz bir sözlük oluşturabiliyoruz.
Enter, menüler kapatıldı, liste görünümü, Abdurrahman, 5-22, ekle düğmesi.
Buradan mesela tıklayalım. Buradan ekle dersek mesela bir belgelerim için, bir klasör için ekleyebiliyoruz. Ctrl Shift D yaparak
Default JDF, JAWS sözlük yöneticisi.
tüm uygulamalara ekle kısmını yapmamız gerekiyor.
Default JDF, JAWS sözlük yöneticisi. Sözlük girişleri ağaç görünümü. Fransız, ekle düğmesi. Sözlük girişleri ağaç görünümü.
Buradan mesela tab yaparak Türkçe dil seçebiliyoruz.
Türkçe kapalı. İspanyolca kapalı. Türk, Fransızca kapalı. Türkçe, sil düğmesi. Ekle düğmesi.
Mesela ekle diyoruz.
Enter. Sözlük tanımı ekle iletişim kutusu. Asıl sözcük yazınız.
Buraya asıl sözcük yazıyoruz.
Yerine konacak sözcük yazınız.
Yerine konacak sözlük yapıp ses burada seçebiliyoruz.
Ses, salt okunur yazma alanı. Hiçbiri. Hiçbiri, hiçbir, hiçbiri, hiç büyüktür, boş, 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 ses seç düğmesi.
Buradan Tab yaparak ses seç deyip buradan istediğimiz sesi seçebiliyoruz.
Ses çal düğmesi.
Ses çal deyip buradan dinleyebiliriz.
Uygulanacak nokta, dil, açılır kutu, tüm diller, 1-9.
Tüm diller diyor. Buradan da seçebiliriz.
Değişen sözcüğü okurken kullanılacak dil, açılır kutu, varsayılan, 1-1.
Varsayılan. Burada gene istediğimiz tercihi yapabiliriz.
Büyük küçük harf duyarlı onay kutusu işaretli değil.
Evet, bunu isteğe bağlı tekrar yapabiliriz arkadaşlar.
Tamam düğmesi. İptal düğme, asıl sözcük yap. Tamam düğmesi.
Tamam diyerek burayı kapatıyorum.
Escape. Default CDF, J Alt F4, masaüstü, list, JAW, ola, dil alt, olan, enter, bil, ekran, sen, ses, ayar merkez, klavye yok, sözlük, çerçeve görüntüleyici.
Burayı da çok bilmiyorum arkadaşlar. Geçelim.
Yapılandırma yöneticisi.
Yapılandırma yöneticisi. Burası da kurcalayabilirsiniz.
Seri dolaşım tuşları yöneticisi alt menü.
Burada seri dolaşım tuşları. Bunları da çok kullanmadım. Mesela alt menülerini gezelim beraber.
HTML PDF. Microsoft Word. Microsoft Outlook. HTML PDF.
Gördüğünüz gibi buralarda kontrol edebilirsiniz.
Seri dolaşım tuşları yönetici. Yetkiyi yeniden başlat.
Bu JAWS'un eğer cracklediyseniz ya da lisansladıysanız sıfırlamaya yarayan bir yer.
Ayarları içe dışa aktar alt menü. İçe aktar.
Ayarları içe dışa aktar. Bir ayar dosyanız varsa buradan
Dışa aktar. İçe aktar.
içe aktar deyip ayar dosyanızı buraya getirebilirsiniz.
Enter.
Bakın.
Menüler kapatıldı. Liste görünümü. Abdurrahman. 5-22. Kullanıcı ayarlarını içe aktar iletişim kutusu. Bir yedek dosyası seç yazınız. Gözat düğmesi.
Buradan göz ata basıp klasik göz at menüsünden dosya seçip ayarlarınızı içeri aktarabiliyorsunuz.
Escape. Masaüstü. JAW, JAW, olanak Enter. 1, E, S, ayar merkez, klavye yöneticisi, çerçeve, yapılan, seri dolaşım tuş, yetkiyi yeniden bak, ayarları içe dışa aktar, içe, dışa aktar.
Burada dışa aktar deyip yedek dosyası haline getirip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.
Geri yükle.
Geri yükle. Burada kullanmadım.
Taşı.
Taşı.
İçe aktar. Ayar, olanaklar klasörüne göz at.
Burada olanaklar klasörüne göz at. Evet, enter'lıyoruz.
Enter. Menüler kapatıldı. Liste görünümü. JAWS 2024.
Bu meşhur kullandığımız Utilities TRK ya da İngilizce kullanıyorsanız English kısmına atan bir klasör.
11-22. Utilities. Dosya gezgini.
Burada sözlük dosyalarınız varsa oluşturdunuz. Buraya yapıştırabiliyorsunuz. Bakın burada dosyalar var.
Baş. Yapılandırmalara göz at. İlk, tüm ürünlerin etkin. Yardım. 1. Yapılandırmalara göz at. Tüm ürünlerin etkinleştirmesini kaldır.
Buradan kaldırabiliyoruz.
3-17. Sentezleyici ve Braille yöneticisi. Paylaşılan ayarlara göz at. Kullanım kılavuzlarına göz at. JAWS etkinleştirmesini kaldır. ILM yetki görüntüleyici. HC defteri çalıştır. Hata raporlarına göz at. Fusion etkinleştirmesini kaldır. FS destek aracı. Donanım anahtarı görüntüleyici. 10.
Gördüğünüz gibi
H, I, kullanım paylaşılan ayarlara göz at. Enter.
paylaşılan ayarlara göz atıyoruz.
TRK, dosya gezgini, TRK, öğe görünümü çoklu seçmeli liste kutusu, seçili olmayan Commands Search, dosya Mat Server, Personalized Settings, Place Markers, Refer, Rule Sounds.
Evet, klasörlerimiz burada.
7 XS 2007 CCF.
Gördüğünüz gibi hep sözlük dosyaları var.
8-353. XS 2007 CDF. XS 2007 CGF. 10-353.
CGF, JDF. Genelde biz JDF oluştururuz. Mesela Quentin için yani Playroom diye bir oyunumuz var. Onun için Türkçe sözlük dosyası yapmışlar. Buraya yapıştırıyoruz mesela. Burayı da kapatalım bu şekilde.
Alt F4. Öğe görünümü çoklu seçme. JAWS. Ola, dil, yardım alt, dil alt menü. Olanak enter. Ek, sen, ses kart, ayar, kıl, s, ç, yap, seri, yetki, ayar, olanaklar klas, uygun OCR katmanı insert boşluk, O alt menü.
Uygun OCR katmanı. Burayı da çok kullanmadım arkadaşlar.
Kameralar ve tarayıcılar insert boşluk, O, A, hızlı yardım insert boşluk, O, Ş, yardım.
Hızlı yardım, yardım. Bunlar İngilizce hala.
Kameralar ve tarayıcılar, uygun, akıllı resim katmanı insert boşluk, kameralar ve tarayıcılar insert boşluk, hızlı yardım insert boş, akıllı resim katmanı insert, Braille ve metin görüntüleyici alt menü.
Burada böyle.
Braille görüntüleyiciyi göster, metin görüntüleyiciyi göster.
Dediğim gibi benim bir Braille tarayıcım ya da yazıcım yok.
Braille ve ikili JAWS kullanımı alt menü.
Ve başa döndük. Arkadaşlar kısaca olanaklar menüsü bu şekildeydi. Videomuz burada sona eriyor. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi, çevrenizde paylaşmayı, yorumlarda katkılarınızı bize iletmeyi unutmayın diyorum. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı, bu tarz içerikleri kaçırmamak için bildirim çanını açmayı unutmayın diyerek sizlere veda ediyorum. Hoşça kalın.